Sağlık teknolojilerindeki gelişmeleri esasında korona öncesi ve korona sonrasındaki gelişmeler diye ikiye ayırmakta fayda var. Çünkü korona öncesinde zaten malumunuz bilgide hızlı bir gelişmeyle tedavi alanındaki teknolojik imkanlarda bir süreç hızlanmasını zaten yaşamaktaydık. Bilginin iki katına çıkma süresi aşağı yukarı 22 aya inmiş durumda. Bu da en çok etkilerini sağlık sektöründe gösteriyor. Ama koronadan sonra bu süreç daha da hızlandı ve insanlar sağlık hizmetine ulaşma noktasında da uzaktan sağlık hizmetleri teknolojilerini kullanma noktasına geldiler. Bu korona öyle bir zihin esnemesi yaşattı ki bizlere, bu zihin esnemesinin bir daha geriye dönmesine imkan da yok. Ve bu sadece teknolojik olarak sağlık hizmetlerine ulaşmada da değil, aynı zamanda sağlık sektörünün nitelik değişmesine de yol açacak önemli bir devrim sürecini bize yarattı. Yani bunlar çok hızlı bir süreçte yaşandı tabii ki. Mesela esasında bu değişim sadece sağlık sektöründe değil, mesela insanların bilgisayarı kullanma, hizmete ulaşmak için internete kullanma eğiliminde 30 senede gerçekleşecek olan hızlanmanın geçtiğimiz bir yıl içerisinde yaşandığını biliyoruz. Bu hızlanma insanların belli bazı mesela bankacılık hizmetlerine ulaşma hızını da etkiledi. Sağlık hizmetlerine ulaşma hızını da benzer şekilde etkiledi. Çünkü korona salgını öylesine bir değişim yarattı ki insan zihninde dijital teknolojileri kullanma açısından sağlık da bundan etkilendi. Ama zaten korona öncesinde de bu alanda önemli bir gelişme süreci yaşanmaktaydı. Korona bunu yani herhalde bir 10 kat falan daha hıza ulaştırdı. Biz bundan nasıl etkileniyoruz? Şimdi birincisi zaten korona öncesinde de var olan mesela cerrahi teknolojilerin nitelik değiştirmesi süreci yaşanmaktaydı. Yani mesela beyin cerrahisinde uzaktan ameliyat yapabilme ya da cerrahinin niteliğinin daha çok bilgisayar teknoloji, bilgisayar destekli hale gelme süreci yaşanmaktaydı. Buna son dönemde hastaların uzaktan sağlık hizmetine ulaşması, yani teletıp adını verdiğimiz gruptaki hizmetler de eklendi. Hele ki hastanelerin korona açısından riskli hale gelmesi sebebiyle hastane hizmeti almak isteyen ya da böyle bir zorunluluğu olan hastalarımız bize uzaktan kendi tetkiklerini sunarak ama yüz yüze görüşmenin internet üzerinden sağlanması aracılığıyla ve bütün bu verilerin de güvence altına alınmasını sağlayan teknolojilerle artık bir Muayene ortamında, hastane ortamında gerçekleşecek hizmetin uzaktan verilebilmesi imkanı doğdu. Bu önemli bir reform.
Hocama çok teşekkür ediyorum. Öncelikle her yayında olduğu gibi sağlık çalışanlarımıza müteşekkir olduğumuzu bir kere daha anımsatmak, hatırlatmak istiyorum tüm izleyenlere. Çok kısa bir tespitle başlamak istiyorum. Zaman tüneline bakıyorum. 1950'de Amerika Birleşik Devletleri'nde tıp mühendisliği diye bir alan açılmış. 1978'de Dünya Sağlık Örgütü ilk kez sağlık, tıbbi teknoloji ya da sağlık teknolojisi tanımını ortaya koymuş. Bugün biz neler konuşuyoruz? Gerçekten inanılmaz boyutlardayız. Yine hem kendim anlamak adına, aslında benim uzmanlık alanım değil ama bir hasta olarak, hastanede tedavi alan bir hasta olarak neler değişti baktığımda çok basit bir şeyi anımsatacağım. Hani acile gidersiniz ya da bir yatarak tedavi aldığınızda klipsle parmağınıza şu anda hemşireler bir şey takıyor.
Evet.
O takılan şey aslında puls oksimetre denen bir küçük cihaz. Bu aslında kan gazına bakılarak teşhis öncesi işte daha önce hastaların mental durumu, derilerin rengindeki değişiklik, gözlemler, bunlar hep kişisel deneyime dayanan hemşirenin, hasta bakıcının, doktorun. Ama bugün aslında küçücük bir klipsle parmağınıza takılan cihaz hastanın oksijenlenmesiyle alakalı bütün değerlendirmeyi size verebiliyor. Şimdi burası inanılmaz bir boyuta bizi götürüyor. Dünya Sağlık Örgütü insan sağlığının tanımını yapmış durumda. Çok basit: ruhsal, sosyal ve bedeni olarak iyi olma hali. Şimdi tıp öyle hızlı ilerliyor ve hocam ve etrafındaki öğrencileri veya meslektaşları hepimiz onlardan ilham alıyoruz, besleniyoruz bir taraftan da. Çünkü sigortacı olarak bizim de görevimiz işte bu sağlıklı olma adına sigorta yapıp tazminat ödemekle kalmamalı. Oradayız biz. Biz sağlık teknolojilerini keşfedemeyiz. Biz sağlık hizmetleri teknolojisi dediğimiz bir başlığın içinde bir kümeyiz. Sigortacı olarak sadece fatura aldık verdiğinin ötesinde çıkıp işte bütün tıp aleminin yarattığı bu fırsatları inceleyerek mesleğimizin içine alıyoruz. En önemlisi de teletıp. İşte hocamın da bahsettiği gibi teletıp korona ile beraber hayatımızın bir parçası oldu. Ve çok ilginç rakamları görüyorum internette yaptığım zaman bazı araştırmaları. Dünyada 2020 yılında teletıp dediğimiz, yani görüntülü konsültasyon, hani tıp aleminin konuştuğu gibi 1 milyar adedin üzerine çıkmış. Yani görüntülü konsültasyon dediğimiz noktalar, bu inanılmaz rakamlar.
Dünyada hizmet veren hastaneler, kliniklerin yaklaşık %25'i bu tür teletıp imkanlarını hastalarına sunmaya başlamışlar. Şimdi hal böyle olunca bizim işimiz insanlık için değerli olanı korumak. Biz sağlık sigortasıyla insan sağlığını korumaya çalışıyoruz. İşte bizler de bu telekonsültasyon hizmetlerini, görüntülü doktor hizmetlerini, muayene hizmetlerini veya yazılı başvurular, ikinci görüş alınması gibi bütün bu imkanları yarattığımız mobil aplikasyonlarla müşterilerimize sunmaya başladık. Hepsi işte uçtan uca bağlı.
Tabii.
Ben kendi şirketim adına şöyle bir rakamı da vermekten mutluluk duyacağım. Bugün özel hastanelerle yaptığımız bütün işbirliklerinde 2020 senesinde, ki koronadan sonra bu hızlandı, hocamın tespiti çok doğru. Hiç ummuyorduk. Bizim AXAFit diye bir mobil aplikasyonumuz var. Onun içinde de bütün bu yeni nesil teletıp imkanları sıralanmış durumda. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. 14.000 üzerinde biz hizmet vermişiz. Açıkçası ben bunu beklemiyordum. Yeni nesil bir ekosistem var. Biz de bu ekosistemde aslında sağlık kuruluşlarının yarattığı bu yenilikçi çözümleri kullanıyoruz. Şuraya gidiyor. Ben o açıdan da hocamın görüşlerini destekleyen birkaç notla tamamlayayım sözlerimi. Bir kere doktorların, hemşirelerin zamanları çok kıymetli ve kalabalığız. Yani sağlık ihtiyacı olan, bakım ihtiyacı olan nüfuslar artıyor. Onların zamanlarını verimli kullanmalarına dönük bir dönüşüm başlıyor. Ben tetkikin de, kontrolün de, teşhisin de, tedavinin de daha kaliteli olabileceğini düşünüyorum. Hasta bakıcı hemşire gruplarının ofis işleriyle uğraştığı noktaların mobil aplikasyonlar üzerinden yönetildiğinde çok rahat onların artık biraz daha verimliliğinin artacağına çok inanıyorum. Ve özellikle bütün bunlar bizi şuraya götürecek diye düşünüyorum diyeyim. Hocama da soru olarak buradan topu atmış olayım. Bütün bu gelişmelerle ilgili ben bir makalede okuduğumda eğer teletıp bu kadar hızlı giderse, bu kadar global bir hastaneye dönüşüyor dünya. Kötü bir şey değil insan sağlığı için ama 50'li yaşlardan ortalama dünya yaşı şu anda 70'lere geldi yanlış hatırlamıyorsam. 2100'ün üzerine 2150 yıllarına geldiğimizde insan ömrünün bu sayede 100 yaş ortalamaya kadar gideceğini söyleyen makaleler var diyeyim.
Evet.
Hocam bunu da size sormuş olayım.
Peki.
Olur mu bu?
Yavuz'un sorusuna yanıtım evet olabilir. Bakın 1700'lerin başında ortalama yaşam süresi 38 yılmış. Geldiğimiz noktada ortalama yaşam süresinin artık 80'leri aşmaya başladığını biliyoruz. Önümüzdeki dönemde yaşam süresinin daha da artacağı kesin.
Tabii teknolojik imkanlar bize tüm alanlarda olduğu gibi <clears throat> sağlık teknolojilerinin de kullanılmasıyla hasta izleminin farklılaşacağını gösteriyor. Mesela korona döneminde biz beyin cerrahisinde ameliyat ettiğimiz ya da gamma knife yaptığımız hastaların takiplerini artık %50'den daha fazla oranda dijital ortam üzerinde yapmaya başladık. Bu benim 2 sene önce asla tahmin etmeyeceğim bir gelişmeydi. Yani şu anda biz söz gelimi bir beyin tümörüyle nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastamızı, bir hipofiz adenomu nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastamızı Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin, 3. ayındaki kontrolünü artık hastaneye gelmesine gerek kalmadan internet üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Bu hem hasta açısından zaman kaybını engelliyor hem de bizim açımızdan büyük kolaylık. Çünkü hastanede bekleme problemi ortadan kalkıyor. Sekreterya hizmeti bu şekilde ortadan kalkıyor ve hasta bulunduğu yerde çektirdiği MR'ı direkt olarak bize gönderiyor. Bir başka şey de şu, geliştirdiğimiz bazı yapay zeka programlarıyla gelen MR'ların hangilerinin normal, hangilerinin anormal olduğunu da artık ayırabiliyoruz. Böylelikle radyologlarımız direkt olarak yapay zekanın eleyip anormal olduğunu tespit ettiği MR'lara daha fazla zaman ayırabilme şansı buluyor. Böylelikle radyologların zamanını daha verimli şekilde değerlendirmelerini de sağlamış oluyoruz. Dolayısıyla bunlar birkaç sene önce düşünüldüğünde evet gelecekte olabilir ama bakalım ne zaman dediğimiz gelişmelerdi.
Doğru.
Ama şu anda bunların içindeyiz ve bunları yaşıyoruz. Tabii bir diğer taraftan da ameliyathanenin içerisinde gelişen bazı teknolojik değişiklikler var.
Onları da biraz bir iki cümleyle anlatalım hocam lütfen.
Mesela Antep'teki bir Gamma Knife sistemini biz İstanbul'dan hastanın MR'ı üzerinden yaptığımız planlamayla oradaki robotun planlanması üzerinden hastaya o işin tecrübeli kişileri olarak bu hizmeti Antep'e sunabiliyoruz ya da dünyanın bir başka yerine de sunabiliriz.
Doğru.
Çünkü artık bu uzaklık dijital ortamda tabii ki bir önemini kaybetti. Bu nedenle artık yavaşça nasıl ki eğitim sistemi değişmekteyse, nasıl ki bankacılık sistemi değişmekteyse, hizmete ulaşma açısından sağlık sisteminin de büyük bir devrim yaşadığını söyleyebiliriz.